Şimdi annemin birazcık uçlarından alacağız. Annem kendisi kına yapmış saçlarına. Böyle buraları siyah beyaz duruyor. Daha çok beyaz. Değil mi anne?
Hı.
Arkaları kırmızı kalmış. Anneme dedim ki güzel durmuyor yani. Bence biraz alalım dedim. O da tamam dedi, izin verdi. Annemin saçını şimdi arkalarını biraz düzene sokacağız, değil mi anne?
Hı.
Bakalım, çünkü çok düzensiz görünüyor.
Ha, buranın üstüne koy ha.
Yo yo, koydum anne. Anne, bir kere küçükken abim saçımı kesmişti.
Ha. Ha.
Kuaförde çalışıyordu.
Ha.
Ondan sonracıma kuaförde çalışırken küt keseyim. Böyle küt kesmiş saçımı.
Ha.
Allah'ım, böyle kapkalın saçlarımda.
Ha.
Ay bir görseydin, o kadar komik duruyordu ki.
Kötü duruyordu.
Yok, kötü de durmuyordu da. Yani katlı küt kesememiş böyle.
Hı.
Normal küt kesmiş. O da çocuktu.
O da çocuk tabii.
Okul tatilinde girmişti şeye, kuaföre.
Ha.
Öyle bir kesmişti. Onunla hatta benim ilkokul resmim var. Biliyor musun?
Hı.
Ya eskiden sen bu taraklardan hiç vazgeçmedin. Bu eskiden kesin sizin annelerinizde de vardır bu tarak. Eskiler bu tarakla tarıyor nedense saçlarını. Anne bunlara ne tarağı deniyordu? Bit tarağı mı?
Hı.
Ha?
Yok, başka da var.
Hayır, hani böyle bit tarağı mı deniliyordu ona? İnce ya.
Bunda bit yok.
<laughs> Ya bit var demiyorum. Bit tarağı mı deniliyordu ona diyorum.
Ha.
İnce ya şeylere.
Tarak.
Aha, evet. Evet. Vallahi daha güzel oldu ya.
Hı?
Vallahi bana kalsa şu kadar kestiririm. Anne. Bak ne güzel oldu ya. Biraz uzadıkça uzadıkça şu kınaları alalım, tamam mı?
Hı.
Bak daha gür duruyor, gördün mü? En azından daha iyi. Uçları zayıftı çünkü. Bence güzel oldu. Sence?
Ya şey nerede?
Ne canım?
Toka nerede?
Dur, daha toka takmadık ki.
Ya buralarda duruyor bak.
Nerelerde?
Hı.
Anne oraları niye alayım? Sonra bağlayamazsın ki. Ben arkasını aldım, anladın? Arkasını aldım. Kınaları birazcık şey yaptım. Götürdüm ya.
Kınaları gelsin ha.
Aha, yavaş yavaş kınaların ucunu böyle keselim. Gitsin. Hem hani bir de bağlayabilesin dedim.
Hı.
Yoksa bağlayamazsın. Çok kesersem ya. Değil mi?
Evet.
Tokan nerede aşkım senin?
Banyoda, banyoda.
Tamam. Dur bari.
Aynanın önünde.
Güzel incili tacını da tak, tamam mı?
Hı?
İncili tacını da tak.
Niye takayım? Kız, o büyük büyük. Olmuyor ya.
Olmaz. Onu kraliçe olacaksın onu takınca.
He, ben o büyük ben takamam.
Ne büyüğü anne ya?
Vallahi büyük ya, sabah saçımda düşüyor ya.
Allah Allah.
Vallahi ya. Kur'an yakıcı.
<laughs> Tamam tamam, Kur'an'ın adını vermene gerek yok. Ama
Büyük büyük.
aşkım şimdi ama bir şimdi takmak istiyorum. Bir takmak istiyorum. Güzel dursun.
Ya
Bir güzel durmasını istiyorum anneciğim. Ay annem çok tatlı oldun. Saçların da beyaz ya, baksana incileri hiç şey olmuyor ki, bak bak. Bak ey kafanı. Kafanı eğ anneciğim. Bak. Gördün mü ne tatlı oldun. Ya bal küpü.
güzel oldu mu?
Çok güzel oldun. Sen zaten güzelsin.
Hmm.
Ay ruj oldu.